Jumbo. Al al bir araba alalım biz. Hello. Evet. Jumbo. İşte Jumbo, işte fiyatlar. yetmiş dokuz su bardakları.
Bu ne?
He? bir doksan dokuz böyle kahve fincanları. Burada yeni yıla özel fincanlar. Evet. sekiz euro. İşte bak burada gösteriyor işte bak. Bak bu şarap şeyi.
Ee,
Şarap açtım mesela. Bunu koyacağım.
aynen. Bunlar
Burada plastik kap. Tabak, çatallar. bir euro. bir euro, bir euro. Servis tabakları. yedi euro bir takım. yedi euro bir takım. Gayet güzel. Fiyatlar. Hı.
evet. Bu da plastik. Bak işte plastik sert şey var.
Tabii. Bak işte onlar karavandan şarap, şarap şampanya içmek için. Yan tarafta da var. Bak o salata mesela çok güzel salata. Hamur makinesi altmış euro. Burada karıştırıcılar. Burada yeni yıl süsleme şeyleri.
Peçete fiyatları bir euro, bir euro. Ne alırsan bir euro. Bir şey almadınız zaten Tuncay Bey. Airfryer, airfryer fiyatları. Bu yetmiş euro. Tabii bunun tax free'si geri dönüşümü de oluyor. Bu kırk euro. on beş euroya filtre kahve makineleri var.
Kahve makinesi bakacağım onu buraya ama.
Bu da Türk kahve makineleri için on üç euro.
Ümit bu ne makinesi?
Airfryer o.
Göz mü bu?
Tas, çanak, çömlek. Burada piknik tüpleri dört euro. Efendim Tuncay Bey. Burada mangallar. Burada el fritözleri yirmi euro, on yedi euro. Burada da marka marka değişiyor. Tost makineleri var. Waffle makinesi galiba bunlar. Yok, tost makinesi. Plastik ürünler. Burada güzel kahve ve şeker çay takımları. Mutfak tezgahı üstü. Cam, porselen, plastik, streçler. Çok şeyleri. Burada böyle fiyatlar. Burada temizlik malzemeleri.
Ne bu? Taşıma mı?
Ya şey, bardak yıkamak için. Burada mandallar, çamaşır ipleri. O mandal bir euro otuz sent. Orada böyle banyo sonrası tek kullanımlık şeyler. Burada böyle güzel ekmeklik ahşaptan güzel yapmışlar bunları. Havlular, çöp, mutfak şeyleri. Tuvaletle ilgili konular.
Bilemedim.
Jumbo. Burada banyo malzemeleri, aksesuarları.
Askılıklar dört euro. Ahşap güzel. Bunlar şey, koku, yünler, yine askılıklar falan filan falan. Burada böyle takım şeyleri, burada mutfak malzemeleri, burada plastik, reyon, çöp şeyleri. Alo.
Hello.
Plastik ürünler bir yirmi dokuz, bir kırk dokuz. Burada sepet, güzel şeyler. Burada paspaslar, kokular, araç, araç malzemeleri, kokular, mumlar, kokular. Burada bahçe saksılar, yine Christmas'la ilgili bahçe aydınlatmaları, bahçe malzemeleri. Ha, böyle. Hayvanlarla ilgili oyuncaklar, aksesuarlar. Burada işte bak
Zaten daha çok onun için geldim.
sekiz euro. Yılbaşı geyiği.
Ha, bu cevher güzel ama.
yirmi euro. Böyle ufak tefek oyuncaklar dört euro. Mumlar yedi Burada çiçekler, burada kırlentler, tekstil ürünleri burada. Noel Baba. Güzel çiçek bakıyor.
Ne kadar güzel baksana bunu.
Burada kırlentler, yapay çiçekler, fiyatlar bir doksan dokuz. Burada işte duvar aksesuarları yapıştırmak için öyle yeni yılla ilgili şeyler var. Evinizin camına mamını süslemek için ve kırlentler, Noel Babalar. Evet. Bizim ülkemizde bu kadar değil ama burada işte her yerde Noel Babalar. Böyle.
Bunlara <laughs> ne ararsan var.
Yo, doldurmuşsunuz. Fare ışıklar burada ama aşağıda da vardı, hatırlıyorum. Burada doğum günü partisi, aksesuarları, malzemeleri.
Balonlar. Kadınlarla ilgili bakım bazı şeyleri, tokalar, aksesuarlar, cartlar, curtlar, çantalar, mantalar. Burası bize ait değil. Burası yeni doğmuş bebekler için oyuncaklar, yine aksesuarlar.
Παρακαλείται η κυρία Φουρτίδου να μετα...
Burada da ev.
Sandalyeleri bulamazsın şöyle çocukları.
Bunlar ne baksana ne Güzel yapmışlar değil mi?
Nasıl?
Bahçe için bunlar işte.
Bahçe ne güzel. on lira
Şemsiyeler,
on lira, dört lira, yirmi lira.
yağmurluk,
Bazı şeyler aynı bunlar ya.
yağmurluklar. Orada araç içi telefon aparatları
Düdük o ya, düdük bir şey o. Borazan.
ve reklam. Burası kadınlar demiştik. Şimdi beş euro. yirmi beş euroya action kamera. on yedi euroya böyle.
Sen kime benziyor?
Burada yine dijital
Ne var usta?
koruyucu kılıf onlar.
Kulaklık kılıfı mı?
Evet. Da YouTuber'lar için tripodlar, tripodlar, ışıklar.
Elektronik bölümüne geldik ha.
Vallahi arkadaşlar fiyatlar için durdurabilirsiniz videoyu. Burada tekstil, kış için terlikler, ayak, ayak terlikleri. Christmas kitapları, çocuklar için, boyamak için, oyuncak tarzı. İşte burada kukuletelere geldik. Yılbaşı için. Dediğimiz gibi onlar daha ciddi bakıyorlar yılbaşı olaylarına. İşte burada taçlar, maçlar, aksesuarlar. Burada bibereler, bibereler. Öyle. Çam ağacı süslemeleri.
Çam ağacı süsleme. Bunlar çocuklar için.
Bunlar ne? Bunlar fiyatları ne?
Bunlar fiyatları bir elli. İşte ağacı süslemek için bunlar.
Ağaç.
I'm looking.
Ah, ağaçlar ileride Fahri.
Nerede? Ya ağaçlar burada.
İlerle ilerle ilerle.
Nerede arkadaş burada devam mı?
Bak ileride var işte, yatırmışlar.
Ha onlar var. Ağacı alma, bunu almış sana. Ha güzel yana işte. Süsüyor.
Bak bir yirmi dokuz.
Gel kırmızı.
Ya bunu koyacaksın ağacın önüne işte.
Evet. Ben iki tane adam aldım ya.
İşte çam ağaçları dört euro.
Ümit şey alalım mı? Şöyle mi? Hadi yukarıdan alacağım ben bir dakika Ümit.
Bu zaten
Baksana. Onun adı bundan bu. Ama şey. İki oldu da iki oldu. Burada var mı senin?
bakacağız. Bu tarafa doğru. Şimdi bu olay. Şimdi arkadaşlar e, Fahri elli euronun üstünde bir alışveriş yaptı Jumbo'dan. E, tax free denilen olayı pasaportundan işlettirdi. Böyle fişinizi pasaportunuzla beraber alışveriş merkezinin gösterdiği yerden işlemlerinizi yaptırıyorsunuz ve hesabına altı euro para gelecek.
Jumbo'nun üst katı.
Böyle de bir belge Jumbo'nun üst katından bunları. Zaten e, firmalar bunları size söylüyor. Türkçe'de var. Vergi nasıl alabilirsiniz falan filan gibilerinde. Tax free dedikleri olay da bu. Evet arkadaşlar. Alışveriş bitti mi?
Evet bitti.
Şimdi çok acıktık, acıktık. Kan şekerlerimiz de düştü. Şimdi et mi yiyelim, balık mı yiyelim arkadaşlar? Evet, neyse. Bunu galiba yolda tayin edeceğiz. Şu anda herkeste bir yorgunluk <laughs> var. Aç karnına alışveriş yapmak biraz zor. Bir de şu var. Jumbo gerçekten bayanlara e, hitap eden bir yer. Yani bizlik çok şey yok orada. Görüşeceğiz.